Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Kıvırcık seramızda 22. gündeyiz. Şu şekilde ebatları bayağı bir büyüdü. Tahminimce 2 haftaya kadar hasata başlamış oluruz. Önce o tarafı ve bu tarafı çıkartacağız. Bir sonraki pazarda da burayı çıkartacağız. Tabi pazarın isteğine göre değişecek yine. Bir pazarda 150-200 arası gidiyor. Büyük bir ihtimal o taraftan başlayıp ortaya en sona atıp üst tarafa da bu hafta gelecek. Yarın sipariş verip 1-2 gün içinde de üst tarafa tekrardan ekim yapacağız. Boşluk bulabilirsek. Dediğim gibi 21-22. gündeyiz. Yani 3 hafta oldu. Şu şekildeler. Hiç pH ayarlanmadı. Yağmur suyu kullanılmadı. Kullandığımız suyun değeri 0.800. Ben 1.4'e kadar çıkardım. Yani yaklaşık olarak 0.6 gibi, yani 0.600 gibi bir gübre takviyesi yapıyorum suya. Suyumuzun EC değeri çok yüksek olduğu için pH'ı da düşürmüyorum. Çünkü EC değerini yükseltiyor. Bundan daha önceki videolarda da bahsetmiştim. pH ayarlamadan da bu şekilde oluyor. Zaman saati de bu arada sabah 7 akşam 7 arası saatte 15 dakika. Akşam 7 sabah 7 arası da 2 saatte 15 dakika şeklinde. Genel olarak pH ayarlamadan durum gayet iyi gidiyor. Hiçbir hastalık belirtisi yok. Alt kata döşediğimiz viyollerden fazla gelenleri ben buraya koymuştum. Bunlar da artık burada sıkışmaya başlamışlar. Bunları kendimiz tüketmeye başlayacağız yavaş yavaş. Hatta bugün bir iki tanesini çıkartırız. Tabi ebat olarak şu an küçükler, üst taraftakiler sıkıştığı için şu şekilde yukarıya doğru gitmişler. Çünkü bunların araları 10'ar santim. Alt taraftakiler daha yayvan şekilde şu şekilde gözüküyordur. Yani bunları biz kendimiz tüketeceğiz zaten. Köklerde bir hastalık belirtisi yok. Yani pH ayarlamadan da gayet sağlıklı şekilde ve hızlı şekilde büyüyorlar. Dediğim gibi şuradan da bir tane çıkartalım. Yani 3. hafta şu şekilde kökler sağlıklı. Renkleri gayet güzel. 3. haftada bu şekildeler. Tahminimce bir önceki hasat gibi 35. gün gibi çıkartacağız. Şu şekilde çok ufak yanık sadece 3-4 tanesini de gördüm. Bunlar da büyük ihtimal sıcaktan. Çünkü köklerde bir sorun yok. Bitkiler gayet sağlıklı. Serada şu şekilde benim günlük harcadığım vakit 5 dakika ile 10 dakika arasında geçiyor. Yani serada başka hiçbir işlem yapmıyorum. Seraya gelip işte pH ve pardon IC değerini kontrol ediyorum. pH kontrol etmiyorum. Su eksiliyor genelde her gün. Tabi bu hava sıcaklığına göre değişiyor. Çok fazla su eksildiyse suyu tamamlıyorum. Besini ekliyorum ve işlemi bitiriyorum. Bu yaklaşık 5-10 dakika sürüyor. Yani günlük 5-10 dakika ile 70 metrekare serayı çevirebiliyorum. Yani daha büyük olsa da aynı işlemi yapacağım. Sadece su ekleyip besin takviyesi yapıp devam ediyoruz. Zaten pompa zaman sayacıyla dönüyor. Bizim yapacağımız pek bir işlem kalmıyor. Yani en büyük işlem burada dikim ve hasat. Bunlar da işte burada yaklaşık 800 marul var. 800 marul yaklaşık 1,5 saatte dikiliyor. 1,5 saatte de sökülüyor. Toplamda bu şekilde. Tabi sadece bu tarafı sökmek yaklaşık bir 20 dakika falan. Yani ortalama bu şekilde bir vakit ayırıyorum. Günlük 5 dakika falan. Tabi havaların serin olduğu zamanlarda da 2-3 güne bir besin ayarlaması yapıyorum. Çünkü su çok fazla eksilmediği için, besin takviyesi de yapılmadığı için çok fazla vakit ayırmıyorum. 2-3 günde bir bakıyorum seraya. Genelde girdiğimde de serada bitkileri kontrol ediyorum. Köklere bakıyorum. Yaprakların durumlarına bakıyorum. Solma, sararma, yanık var mı diye. Genelde o ufak tefek yanıklar ne kadar da baksanız çıkıyor. Yani hiçbir hastalık olmasa da genelde şu şekilde çıkıyor. Çoğunda yok ama arada 3-4 tanesinde var. Daha önceden nem konusundan dolayı çok fazla olmuştu. Şu an yok. Pencereler sürekli olarak açık. Kapı, ön kapı genelde sürekli açık. Arka kapı kapalı. Gölgeleme filemiz de bu şekilde %55'lik çekildi. Genel olarak içerisi serin. Sıcak çok fazla olmuyor. Yani marulun istediği değerlere yakın. O yüzden hızlı gelişim gösteriyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.